Cumhurbaşkanlığı tarafından düzenlenen otuz milyon liraya mal olan Yeditepe konserleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu Cumhurbaşkanlığına yapılan açıklamada yalanladılar. otuz milyon değil dediler ama kaç milyon olduğunu söylemediler. Acaba otuz değil yüz mü? Yoksa yirmi dokuz buçuk mu? Yani bilemiyoruz. Yalan dediler ama kaça mal olduğunu söylemediler ve gerekçe olarak da diyorlar ki bu bir ay sürecekmiş. Ee, sanıyorum Cumhurbaşkanı'nın hesabından yayınlanıyor değil mi bu? Yani Cumhurbaşkanı'nın resmi YouTube kanalından mı? Ben öyle duydum. Ee, eğer öyleyse e, yani Cumhurbaşkanı'yla haramları helalleştirme operasyonu yapılıyor. Başka bir kanaldan da yayınlayabilirler. Cumhurbaşkanı'nın hesabından yayınlanması, dindar görünümlü Cumhurbaşkanı'nın hesabından yayınlanması bunun caiz olduğunu göstermek için ve insanlara haramı helalleştirmek için yapılıyor. Kaça mal olduğunu bilmem de ama büyük paralara mal olduğu bir gerçektir. Bunu e, yani insanlardan para topluyorlar. İşte Covid on dokuz virüsü dolayısıyla herkes on lira bağış yapsın falan gibi şeyler yapıyorlar. Ondan sonra toplanan paraları da bu şekilde çarçur ediyorlar. Devletin parasını harcamak, bu iş için harcamak haramdır. Bu para milletin parasıdır. Bu böyle bir şey için harcanamaz. Devletin başındakiler devletin parasını istediği gibi kullanma hakkına sahip olamaz. Açıklamada işte bir sürü insan buradan ekmek yedi falan diyorlar. Birkaç aydır işte insanlar sıkıldılar. Biz de onlara böyle bir müzik şöleni yapmak istedik, rahatlatmak içinmiş. Zaten canlı değil, yani insanlar yok. İşte internetten ya da daha sonra televizyondan herhalde yayınlanmış. Zaten internette konser çok. Hani izlemek isteyen onları açar izler. Bunun için yapmadınız. Haramları helalleştirmek için yaptınız. Hatırlarsanız Türkçe olimpiyatları düzenleyenler, onlar da böyle haramları helalleştirmişti. Ben o zaman da itiraz etmiştim. Haramı helalleştiriyorsunuz. Bunu bir başkası yapsa haram helal olmaz, helalleşmiş olmaz. Ama cemaat adı altında birisi, bir cemaat bunu yaptığı zaman herkes der ki ya bunlar cemaat, elbette bir bildikleri var, hocaları var, herhalde helal ki yapıyorlar derler insanlar ve onu helal görmeye başlarlar. O zamanki yöntem oydu. Onlarla yaptılar, haramı helalleştirdiler.
Şimdi de Cumhurbaşkanı ile yapıyorlar. Haramı helalleştiriyorlar. Haramı kimlerle helalleştirebilirsiniz? Dindar görünümlü insanlarla. Yani fasık görünümlü bir insanla haram helal olmaz ki. Kimse onu adam yerine koymaz ki. Ona bakıp daha demek helalmiş demez ki. Ancak dindar görünümlü insanlar yapınca böyle der insanlar. O yüzden bu yapılıyor. Yoksa insanlar sıkılmış da bilmem ne falan filan. Hadi biz de sıkıldık. Hadi bize de biraz yardım edin hadi. Madem sıkılanlara böyle para harcıyorsunuz. Hadi biz de sıkıldık. Hadi bize de biraz yardım edin de görelim. Allah etmesin, bunların yardımını istediğim için değil de yalanların yüzlerine vurmak için söylüyorum yani. Onların yardımları onların olsun. Onların bir kuruşu da bize gelmesin. Ama yalana bakın yani, güya işte birkaç insanı böyle e, istihdam etmek, onlara iş kapısı açmak falan. O zaman parayı dağıt bari, oldu olacak. Yani devletin işi mi bu? Zaten insanlar gidiyorlar. Zaten internette böyle şeyler çok. Yani zaten salonda da izlemiyorlar. Yani canlı olarak da görmüyorlar, izlemiyorlar. İnternetten izliyorlar, kameradan izliyorlar. Yani ekrandan izliyorlar. Zaten onun benzeri çok yani. Hem bir israf var, israf da haram. Hem bu şekilde haram programlar yapılıyor. Çırılçıplak sayabileceğimiz her tarafın meydanda kadın şarkıcılar çıkartılıyor. Ve bunu da namaz kılan Cumhurbaşkanı'nın hesabından yapıyorlar. Ya da onun zamanında, onun hesabından olmasa bile Cumhurbaşkanlığı e, makamı olarak yapılıyor, yaptırılıyor. Hangi YouTube kanalından yayınlanmış tam bilmiyorum. Benim duyduğum Cumhurbaşkanlığı makamının kanalından yayınlandığını duydum. Eğer öyleyse ve Cumhurbaşkanlığı e, kasasından bu para harcanıyorsa ve bu Cumhurbaşkanı'nın döneminde yapıldığı için böylece haramlar helalleştirilmiş oluyor. Elbette her şeyin bir hesabı var. Müslümanlar hiçbir şeyi görmek istemediler. Bugüne kadar nice böyle haramlar işlendi. Müslüman görüntüsüyle haramlar helalleştirildi. Her şey yapıldı. Hepsini görmezden geldiler. İşte şimdi geldi geldi bu noktaya. Acaba nasıl kıvranacaklar? Bunu nasıl yorumlayacaklar acaba?
Bugüne kadar her şeye sessiz kalanlar, hatta destekleyenler acaba bunu nasıl yorumlayacaklar merak ediyorum doğrusu. Bugüne kadar her şeye bir yorum getirdiler. Buna da bir yorum getirirler herhalde.